5 numara Sweeney Todd. Tim Burton tarafından sinema perdesine uyarlanmış versiyonunda Şeytan Berberi her karakterin altından başarıyla kalkan Johnny Depp canlandırırken ona Bayan Lovett karakterinde Helena Bonham Carter eşlik ediyor. Sweeney Todd İngiltere'de berberlik yaparak yaşamını sürdüren, çok güzel bir eşi olan hayata umutla bakan bir adamdır. Fakat kasabanın önde gelenlerinden birinin güzel eşinde gözü vardır. Yersiz bir suçlama ile hapse atılır ve ardından sürgüne gönderilir. Hayatı darmadağın olan Sweeney Todd kurtulup geri dönmek ve intikam almak için yemin eder.
Oh, wait. Love, wait.
And the judge. When will we get to him?
4 numara Günah Şehri. Filmin konuk yönetmeni Quentin Tarantino, diğer filmlerinde olduğu gibi part part bölümleri de burada görmek mümkündür. Yani farklı farklı bölümlerde farklı farklı hikayeler görünmektedir. Bir hikayesinde Marv, aşık olduğu kadınla ilk kez bir geceyi beraber geçirdikten sonra ne yazık ki ertesi sabah onun yanı başında öldüğünü görür. Ancak konumları gereğince söz konusu cinayetin esas zanlısı pozisyonuna düşen Marv, polis tarafından aranırken kendisi de esas katilin peşine düşmüştür. Bir yandan kaçıp diğer yandan kovalarken yeterince zor bir işin içine girmiştir bile. Amerika'nın hayal ürünü bir şehrinde yaşanan bir takım suç olaylarını anlatan film çizgi havasında bir polisiye olarak perdeye yansıyor.
Öldürmek hayır. Tatmin etmez. Ama öldürme kısmına kadar olan kısım şenlikli olacak.
3 numara Sıkıysa Yakala. Amerikan sinemasının en büyük ustalarından Steven Spielberg'in yönettiği filmin başrollerinde Leonardo DiCaprio ve Tom Hanks vardır. FBI ajanları hiç şüphe yok ki kendilerine çok fazla güvenmektedirler. Ancak bu kez karşılarındaki onlar için bile pek de kolay bir lokma olmayacaktır. Henüz 20'li yaşlarında çocuk yaşta bir adam onlarca ülke gezerek bazen pilot, bazen doktor, bazen savcı mesleklerine bürünerek FBI'yi peşinden koşturmaktadır. Bu ya bir kedi fare oyunudur ya da sadece farenin oyunudur.
Brenda, artık sana yalan söylemek istemiyorum, tamam mı? Ben doktor değilim. Tıp fakültesine hiç gitmedim. Avukat ya da Harvard mezunu ya da Lutheran da değilim.
2 numara Yarının Sınırında. Filmin yönetmenlik koltuğunda Doug Liman oturmaktadır. Filmin başrollerini Tom Cruise ve Emily Blunt paylaşmaktadır. Yakın gelecekte dünyayı ele geçiren Memix adlı uzay birliği birçok büyük şehri yok eder ve milyonlarca insanı ölümün eşiğinde bekletir. Dünyada hiçbir ordu onların hızına, silahlarının gücüne ve de en önemlisi telepati yoluyla emir verme ve uygulama güçlerine ulaşamaz. Artık dünyadaki tüm ordular bu uzaylı sürüsüne karşı güçlerini birleştirmek durumundadır ve bu güç birliği dışında ikinci bir şansları yoktur. Subay William Cash daha önce bu savaşlardan hiçbirine katılmamış, tecrübesiz bir askerdir ve atıldığı yeni görevi onun için bir nevi intihar anlamına gelmektedir. Beklenen olur. Cash dakikalar içerisinde öldürülür. Fakat bu bir son değil, yeni bir başlangıç olur.
Tamam, evet. Bana bak. Ve olduğum yere bak. Ben kaçırıldım. Buraya ait olmadığım çok açık.
1 numara Ucuz Roman. Travolta, Bruce Willis, Harvey Keitel, Samuel Jackson, Uma Thurman ve sayısız ünlü oyuncu Tarantino imzalı bu popüler kültür başyapıtında bir araya geliyorlar. Filmde Honey Bunny ve Pumpkin hayatlarına biraz hareket katmak isteyen genç ve birbirine aşık bir çift küçük soyguncudur. Öte yandan iki kaşarlanmış gangster Vincent Wedge ve Julius günlük işlerinden biri olarak patronlarına ödemeyi geciktiren birkaç sahtekar genci vurmaya giderler. Vincent, patronun güzel ve genç karısına bebek bakıcılığı yapmakla da görevlendirilirken ortağı suç yaşamına son vermeye karar verir. Ucuz Roman o yıl tam 7 dalda Oscar'a aday gösterilmiş ve en iyi orijinal senaryo Oscar'ını almıştır.
Seni seviyorum balkabağı.
Seni seviyorum ballı çöreğim.
Herkes sakin olsun. Bu bir soygundur.
Eğer aranızdan salağın biri kıpırdayacak olursa hepinizin hayalarını tek tek havaya uçururum.